Allah diyor ki, eğer bunu görüyorsan bu kişiden vazgeçme. Hayatta bazen öyle biriyle karşılaşırsın ki kalbin susmaz. Onun varlığı seni hem huzurlu yapar hem de korkutur. Aklın mantıklı ol der ama kalbin sessizce bu kişi özel diye fısıldar. İşte o anlarda çoğu insan kararsız kalır. Bu Allah'tan bir işaret mi yoksa duygularımın oyunu mu? Aslında İslam'da bu sorunun cevabı niyetin temizliğinde ve gönlün huzurunda gizlidir. Çünkü Allah doğru insanı hayatına getirirken karmaşa değil, derin bir sükunet verir. Kur'an'da Rabbimiz der ki, O, kalplerin arasına sevgi ve merhamet koyandır. Rum Suresi yirmi bir. Bu ayet, bir ilişkiyi tanımlamaktan öte bir gerçeği anlatır. Allah, insanların kalplerini birleştirir ama bunu menfaat için değil, hikmet için yapar. Eğer biriyle olduğunda seni daha iyi, daha sabırlı, daha merhametli biri yapıyorsa, bu ilahi bir dokunuştur. Çünkü Allah seni o kişiyle sınamak değil, olgunlaştırmak istiyordur. Ama dikkat et, her bağ Allah'tan değildir. Bazı bağlar nefsin fısıltısıdır. Aradaki farkı anlamanın yolu çok basittir. O kişi seni Allah'a yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Eğer kalbinde onunla birlikteyken sükunet, huzur ve minnettarlık varsa, o zaman bu bağ ilahi bir rahmet taşır. Çünkü Allah kullarına rastlantı değil, ders gönderir. Bugün bu videoda İslam'ın bakış açısından Allah'ın bir kişiyi kalbine koymasının ne anlama geldiğini konuşacağız. O kişi hayatına boşuna girmediyse seni değiştirmek, bir yön göstermek, belki de seni kendine döndürmek içindir. Bu yolculukta rasyonel yol olarak duyguyla aklın, kalple mantığın dengesini birlikte arayacağız. Bir insanla karşılaşırsın, ilk anda anlam veremediğin bir sıcaklık hissedersin. Kalbin ne hızlanır ne de panikler. Aksine bir sükunet iner üzerine. İşte bu, İslam'ın itminan dediği şeydir. Kalbin huzur bulması. Kur'an'da Rabbimiz der ki, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd suresi yirmi sekiz. Eğer birini düşündüğünde kalbin daralmıyor, aksine şükürle doluyorsa, bu his boş değildir. Çünkü Allah huzurla gelenleri tesadüfen değil, hikmetle gönderir. İslam'da huzur duygusu, bir şeyin doğruluğuna dair kalbi bir şahitliktir. Kalbin Rabbinle olan bağının en sessiz ama en güçlü sesidir o. Birini gördüğünde, onunla konuştuğunda içsel bir dinginlik hissediyorsan, bu Allah'ın sana korkma dediği andır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminin ferasetinden sakının çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Tirmizi.
Bu nur, akıldan değil kalpten doğar. Huzur da işte o nurun bir yansımasıdır. Bir örnek düşünelim. Bazen biriyle konuşursun, saatler geçer ama zamanın nasıl aktığını anlamazsın. O kişiyle konuşurken kalbin yargılamaz, kıyaslamaz, sadece olur. Bu durum nefsin değil, ruhun rahatlamasıdır. Çünkü Allah senin ruhuna o kişiyi bir vesileyle gönderir. Seni sınamak için değil, belki de sana bir şeyleri hatırlatmak için. Kalp o zaman susmaz, fısıldar. Bu kişi bana huzur veriyor. Huzur, aşkın veya sevginin en sessiz biçimidir. İslam'da sevgi, Allah'ın isimlerinden Vedud ile özdeşleşir. Yani seven ve sevilmeye layık olan. Allah'ın sevgisi gürültülü değil, derin ve sakin bir sevgidir. Eğer biri hayatına girdiğinde seni daha yumuşak, daha sabırlı, daha merhametli birine dönüştürüyorsa, o zaman o kişiyle olan bağ ilahi bir frekansta titreşiyordur. Bu yüzden Allah bazen kalbine bir huzur koyarak sana bu yoldasın der. Ama burada ince bir fark vardır. Huzur ile geçici mutluluk aynı şey değildir. Nefs geçici bir heyecan yaratır, kalp ise sükunetle emin olur. Bir insan seni heyecanlandırabilir ama kalbin ona karşı derin bir güven duyuyorsa, bu duygudan öte bir şeydir. Çünkü Allah'tan gelen hiçbir bağ kaosla başlamaz. Gerçek işaret seni içten saran o huzurda gizlidir. Bir başka örnek. Biriyle tartışıyorsun ama onunla konuşurken bile içinde kırgınlık değil, anlayış hissediyorsun. Bu da ilahi bir sinyaldir. Çünkü Allah'ın gönderdiği insan seni öfkeye değil olgunluğa taşır. O kişi seni sabretmeye, kendini tanımaya, susmaya davet eder. Ve sen o sessizlikte bile rahatsan, işte orada Allah'ın seni eğittiği bir bağ vardır. İslam kalbin sesini fitrat olarak tanımlar. Yani Allah'ın insanın özüne yerleştirdiği ilahi rehberlik. Kalp bazen aklın fark etmediği şeyleri hisseder. Çünkü Rabbimiz buyurur. Allah kalplerin içinde olanı bilir. Ali İmran yüz elli dört. Eğer birinin yanında kalbin huzur buluyor, içsel bir güven hissediyorsan, o kişi senin için sadece bir insan değil, bir vesile olabilir. Sonuç olarak Allah'tan gelen bağlar gürültüsüzdür. Onlar gösterişle değil, huzurla başlar. Kalbinde çatışma değil, sükunet varsa o bağa sırtını değil, kalbini dön. Çünkü Allah bazen seni en sessiz anında bir insanın varlığıyla sakinleştirir ve o an farkında olmadan dua edersin.
Rabbim, iyi ki bu kişiyi karşıma çıkardın. Hayatımıza giren her insan bir amaç taşır. Kimisi bize mutluluğu öğretir, kimisi sabrı. Ama her gelen Allah'ın izniyle gelir. İslam'da hiçbir karşılaşma rastlantı değildir. Çünkü Kur'an'da Rabbimiz buyurur. O her şeyi bir ölçüyle yaratmıştır. Kamer Suresi kırk dokuz. Bu ölçü bazen bir lütuf, bazen bir sınav şeklinde karşımıza çıkar. O yüzden bir ilişki başladığında hemen bu kişi doğru mu diye sormak yerine bu kişi beni nasıl değiştiriyor diye sormak gerekir. Çünkü sınavla lütuf arasındaki fark sende bıraktığı izdedir. Bir ilişki seni Allah'a yaklaştırıyorsa, içsel bir sükunet ve tevazu kazandırıyorsa bu bir rahmettir. Ama seni kibirli, öfkeli, sabırsız biri haline getiriyorsa o zaman o bağ bir imtihandır. Allah bazen seni bir insanla ödüllendirir, bazen de o insan aracılığıyla seni kendine döndürür. Bu yüzden neden bu kişiyle tanıştım diye hayıflanmak yerine bu kişi bana hangi yönümü gösteriyor diye düşünmek gerekir. Çünkü her ruh diğerine bir ayna olarak gönderilir. Bir örnek düşünelim. Biriyle tanışırsın, ilk başta her şey yolundadır. Fakat zamanla o kişi seni sabırla sınamaya başlar. Onun davranışları seni öfkelendirir ama bir yandan da seni kendine hakim olmayı öğretir. İşte o zaman o kişi bir sınav gibi görünse de aslında bir öğretmen gibidir. Allah o kişiyi sana zarar versin diye değil, içinde gizli duran sabrı göstermek için göndermiştir. Çünkü insanın olgunlaşması genellikle huzurda değil, gerilimde başlar. Stoacılıkla benzer bir biçimde İslam da insanın tepkilerini kontrol etmesini öğütler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Güçlü olan güreşte rakibini yenen değildir. Öfke anında kendine hakim olandır. Buhari. Bir ilişki seni öfkelendiriyor ama sen her seferinde sakinleşmeyi öğreniyorsan o ilişki seni zayıflatmıyor, inşa ediyor. Bazen Allah seni kırmak için değil, daha dayanıklı bir kalp inşa etmek için sarsar. Bazı bağlar vardır, sana hemen huzur vermez ama derinlemesine bir ders bırakır. Çünkü Allah'ın lütfu her zaman tatlı değildir. Bazen acı bir gerçeği fark etmen için gelir. Biri seni terk eder, kalbini kırar ama sen bu süreçte Allah'a yönelmeyi öğrenirsin. O zaman o kişi bir kayıp değil, bir vesiledir. Çünkü Allah'ın hediyeleri bazen mutlulukla, bazen kayıpla gelir ama her ikisi de rahmettir. Bir örnek daha. Diyelim biri seni sürekli eleştiriyor, seni rahatsız ediyor ama bir yandan da seni kendini savunmadan var olmayı öğrenmeye zorluyor.
Bu durumda o kişi aslında seni geliştiriyor. Belki de Allah o kişiyi senden sabrı öğrenmesi için değil, senin sabrı öğrenmen için gönderdi. Bu yüzden ilişkilerde haklı olmaktan çok ders almayı bilmek gerekir. Çünkü sınavda mesele kimin daha doğru olduğu değil, kimin daha olgunlaştığıdır. Sınavla lütuf arasındaki çizgiyi anlamanın en sade yolu şudur. Kalbinin derininde Allah'ı hatırlıyor musun? Eğer bir ilişki seni dua ettiriyorsa, o ilişki seni yormaz, seni olgunlaştırır. Ama bir ilişki seni ibadetten, kendinden, huzurdan uzaklaştırıyorsa, o zaman o bağın yönü yanlıştır. Çünkü Allah hiçbir kulunu kendinden uzaklaştıracak bir ilişkiye razı olmaz. Sonuç olarak Allah'tan gelen her insan bir hikmet taşır. Bazıları bizi sınamak için, bazıları da şükretmeyi öğretmek için gelir. Önemli olan o kişiye değil, o kişide Allah'ın niyetine bakmaktır. Çünkü kimden geldiğini anladığında başına gelenin neden geldiğini de anlarsın. Ve işte o an kalbin der ki, bu bir kayıp değil, bir yönlendirme. Gerçek sevgi hemen huzur getirmez. Bazen Allah seni gerçekten sevdiği için sabırla terbiye eder, eder. Çünkü sabır, bir şeyin gecikmesinin değil, olgunlaşmasının göstergesidir. Kur'an'da sabır defalarca Allah sabredenlerle beraberdir ifadesiyle anılır. Bu sadece bir teselli değildir. Bu ilahi bir sözleşmedir. Allah diyor ki, sen beklerken ben seninle olacağım. O halde bir kişiyi seviyorsan ama yollar, kaderler veya kalpler arasında engeller varsa, bu vazgeç işareti değildir. Bu sabret sınavıdır. İslam sabrı pasif bir bekleyiş olarak görmez. Sabır teslimiyetle kararlılığın birleşimidir. Bazen Allah bir kişiyi hayatına koyar ama hemen kavuşmanı istemez. Çünkü önce senin olgunlaşmanı, niyetinin arınmasını ister. Bir şeyi hemen istemek nefsin işidir. Ama vaktine güvenmek kalbin olgunluğudur. Kadere güvenmek nasıl olsa olur demek değildir. Ne zaman olursa hayırlı olur demektir. Çünkü Allah'ın zamanlaması her zaman kusursuzdur. Biz sadece acele ederiz. Bir örnek düşünelim. Kalbinde birine karşı derin bir sevgi var ama hayat sizi ayrı yerlere savuruyor. Araya mesafeler, anlaşmazlıklar, hatta yıllar girmiş olabilir. Fakat o kişiyi düşündüğünde hala kalbinde bir sükunet varsa bu tesadüf değildir. Çünkü Allah bazen sevdiğini hemen vermez. Önce seni hazırlamak ister. O kişiye değil, o sevgiyi taşıyacak hale gelmeni ister. Belki de o yüzden kavuşmaman bile seni büyütüyordur. Sabır, sevgiyi derinleştirir. Çünkü sabır, duygunun değil, imanın dayanıklılığıdır. Sevmek kolaydır ama sabrederek sevmek imandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Allah bir kulunu seviyorsa onu imtihan eder. Tirmizi. Bu yüzden sevdiğinle yaşadığın zorluklar Allah'ın sizden vazgeçtiğini değil, sizi dönüştürmek istediğini gösterir. Allah seni birine bağlamışsa o bağı sınavla güçlendirir. Çünkü kolay kazanılan şey kolay kaybedilir. Sabırla korunan bağ ise kalbe işlenir. Bazen de sabır o kişiden uzaklaşmak değildir. Öfkesiz kalabilmektir. Çünkü sevgi en çok sınandığında belli olur. Bir tartışmada, bir kırgınlıkta, bir yanlış anlaşılmada bile sükunetini koruyabiliyorsan, işte o anda Allah senin kalbine dayanıklılık veriyordur. Kur'an'da der ki, sabredenleri müjdele. Bakara yüz elli beş. Müjde hemen gelmez ama gelir. Çünkü sabır, kaderin kilidini açan anahtardır. Bir başka örnek. Biri seni anlamıyor, sana karşı soğuk davranıyor ama sen içinden hala dua ediyorsun. Allah'ım beni öfkelendirme, kalbimi kinle doldurma diyorsan işte orada ilahi sevgi başlamıştır. Çünkü Allah o kişiyi seni sabırla tanıştırmak için gönderdi. Her kırılmada biraz daha yumuşuyor, biraz daha anlayış kazanıyorsan o kişi hayatında bir hata değil, bir vesiledir. Sabır sadece beklemek değildir. Beklerken bozulmamaktır. Sabırlı insan Allah'a karşı şikayet etmez, sadece anlamaya çalışır. Neden ben demez, bundan ne öğrenmem gerekiyor der. Ve bu bakış sabrı bir güç haline getirir. Çünkü sabır acının içinde imanla durabilmektir. Sonuç olarak Allah'ın sevgisi bazen huzurla değil, sabırla gelir. Ve sabır ilahi sevginin en görünmeyen ama en gerçek halidir. Eğer bir kişiyle sınanıyorsan, belki de o kişi senin içindeki en güzel hali ortaya çıkarmak için gönderilmiştir. Allah bazen sevdiğini hemen vermez. Çünkü senin de o sevgiyi taşıyabilecek kadar güçlü olmanı ister. Unutma, sabır bitince kavuşmak değil, anlam başlar. Bir insanı gördüğünde kalbinin titrediği o anı hatırla. Bazen o titreme heyecan sanılır, bazen korku. Ama aslında o his nefsin değil, ruhun uyarısıdır. Kur'an'da Allah buyurur, müminler Allah anıldığı zaman kalpleri titrer. Enfal Suresi iki. Kalbin titreşimi her zaman korkudan değildir. Bazen Allah'ın seni bir şey konusunda uyandırmak istediğinin işaretidir. Eğer birini düşündüğünde içinde hem huzur hem ürperti hissediyorsan, bu ikisi çelişki değil, ilahi farkındalığın kapısıdır. İslam'da kalp titremesi, vecel, ruhun Allah'ın nuruna dokunduğu anı temsil eder. O kişiyle karşılaştığında kalbinde açıklayamadığın bir enerji, bir uyarı beliriyorsa, bu bir dur sinyali değil, dikkat et mesajıdır. Çünkü bazen Allah seni bir insan aracılığıyla terbiye esidi eder.
O kişi hayatına girdiğinde sende bir şey değişiyorsa, duyguların derinleşiyor, sabrın sınanıyor, düşüncelerin karmaşıklaşıyorsa bu boşuna değildir. Allah o kişiyi senin kalbini uyandırmak için göndermiştir. Bir örnek düşünelim. Biriyle tanışırsın, her şey normaldir ama içinden bir ses dikkatli ol der. Bu korku değildir. Kalbinin feraseti konuşuyordur. Çünkü Allah bazen seni korumak için bir huzursuzluk hissi verir. Ama bazen de tam tersi olur. Birini tanırsın, hiçbir mantıklı sebep olmadan içinden güvenebilirim hissi geçer. İşte bu da hidayet işaretidir. Kalp Allah'ın en sessiz elçisidir. O seninle kelimelerle değil hislerle konuşur. Korku duygusu çoğu zaman kötü bir şey gibi görülür. Oysa İslam'da takva dediğimiz kavram korkuyla sevginin dengesi üzerine kuruludur. Gerçek takva Allah'tan kaçmak değil, onun rehberliğinde yaşamaktır. O yüzden birine karşı kalbinde hem çekim hem korku varsa bu aslında ruhunun hazır ol demesidir. Belki o kişi seni sınayacak, belki de seni Allah'a yaklaştıracak. Ama her iki durumda da o his boşuna değildir. Bir başka örnek. Bazen bir insan seni çok etkiler ama onunla birlikte olma düşüncesi aynı anda seni tedirgin eder. Bu çelişki ruhsal bir göstergedir. Çünkü Allah bazen seni birine yöneltir ama o kişiye ulaşmadan önce kendi içindeki korkularla yüzleşmeni ister. Korkunun kendisi değil, ona verdiğin tepki seni olgunlaştırır. Eğer o korku seni Allah'a yönlendiriyorsa, o his bir rahmettir. Ama eğer seni ondan uzaklaştırıyorsa, o zaman o bağda bir eksiklik vardır. İslam psikolojisine göre kalp sadece duygusal değil, manevi bir algı organıdır. Yani kalp doğruyu bazen akıldan önce hisseder. Bu yüzden biriyle ilgili içsel bir titreşim hissettiğinde hemen bastırma. Onu yargılama, analiz etme. Sadece gözlemle. Çünkü bazen Allah seni korumak için kalbini titreştirir. Bazen de bir mucizeye hazırlamak için. Her iki durumda da o duygu ilahi bir rehberdir. Rabbimiz buyurur: Allah kalpleri dilediği gibi çevirir. Ali İmran sekiz. Bu şu anlama gelir: Kalbindeki yönelimler sadece senin seçimin değildir. Birine karşı hissettiğin merhamet, anlayış veya korku bile Allah'ın kalbine bıraktığı bir işarettir. Belki o kişiyle kaderin var. Belki de sadece o kişide kendini görmen gerekiyordur.
Ama emin ol, kalbinin titrediği hiçbir an boşa yaşanmaz. Sonuç olarak kalbin titremesi her zaman zayıflık değil, uyanışın habercisidir. Allah bazen seni bir insanla sınar, bazen o insanla seni kendine yaklaştırır. Eğer birine bakarken kalbin hem korkuyor hem şükrediyorsa o kişiyle ilgili bir şey öğrenmen gerekiyordur. O zaman ne kaç ne de körü körüne bağlan. Sadece hissini dinle. Çünkü kalp Allah'ın en yakın fısıltısıdır ve o fısıltı asla boşuna gelmez. Bir ilişkide en çok konuşulan şey duygular. En çok unutulan şey ise niyettir. Halbuki İslam'da her şey niyetle başlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ameller niyetlere göredir. Buhari. Bu yalnızca ibadet için değil, kalbe giren her bağ için geçerlidir. Çünkü bir ilişkiye hangi niyetle başlarsan, o ilişki aynı niyetin enerjisini taşır. Niyetin temizse Allah kapı açar. Ama niyetin bulanıksa Allah seni korumak için o kapıyı kapatır. Bu yüzden bazen ayrılıklar bile rahmettir. Niyetin saf olması hiçbir beklentim yok demek değildir. Allah'ın razı olacağı biçimde sevmek istiyorum demektir. Birini Allah rızası için sevdiğinde o sevgi bencil olmaktan çıkar, şifaya dönüşür. Çünkü o zaman sevgi sahip olma değil, değer verme haline gelir. Allah bazen birini sana sevdirir ama sahip olman için değil, o sevgide kendi kalbini temizlemen için. Gerçek niyet sonuçtan bağımsızdır. Bir örnek düşünelim. Birini gerçekten seviyorsun ama işler yolunda gitmiyor. Kalbinde neden olmuyor sorusu var. Belki de Allah senin o kişiyi değil, o sevgiyi nasıl taşıdığını izliyor. Eğer sevgi seni kibirli, kırıcı ya da çaresiz birine dönüştürüyorsa niyetinde bir bulanıklık vardır. Ama o sevgi seni şükre, duaya, merhamete yöneltiyorsa bu sevgi doğru bir niyetten doğmuştur. Çünkü saf niyet insanı Allah'a yaklaştırır. Tasavvufta denir ki her kalp bir ayna gibidir. Niyet o aynanın cilasıdır. Kalbin niyeti ne kadar temizse Allah'ın nuru o kadar net yansır. Birine baktığında onun eksiklerini değil, içindeki güzelliği görebiliyorsan işte o zaman kalbin saf niyetle bakıyordur. Allah niyeti temiz kullarına özel bir sezgi verir. Çünkü onlar olayların dışına değil, özüne bakarlar. Niyet, gözün göremediğini kalbe gösteren bir ışıktır. Bir başka örnek. Diyelim biri seni kırdı, haksızlık etti.
Niyetin safsa o da insandır. Allah onu da ıslah etsin diyebilirsin. Ama niyetin nefsine bulaşmışsa intikam, öfke ve kin kalbini kaplar. Oysa Allah kinle dolu kalbe rahmet indirmez. Niyet duyguların pusulasıdır. Yanlış yön gösterirse en doğru yol bile kaybedilir. Bu yüzden Allah bazen seni sınar, sevginin kaynağı ben miyim yoksa nefsin mi diye sorar. Bir ilişkinin uzun ömürlü olmasının sırrı niyetin sürekliliğindedir. Birçok ilişki sevgi bitmediği halde niyet bozulduğu için dağılır. Çünkü niyet kalbi besleyen görünmez bağdır. İlişkinin başında ben mutlu olayım niyetiyle başlayan bağ zamanla tükenir. Ama ikimiz de Allah'a yakın olalım niyetiyle başlayan ilişki zamanla derinleşir. Çünkü o sevgi artık iki kişilik değil, ilahi bir ortaklık haline gelmiştir. Kur'an'da Allah buyurur: Kim Allah'a yönelirse Allah da ona yönelir. Şura Suresi on üç. Saf niyet Allah'a yönelmiş kalptir. Böyle bir kalp her kaybı bile kazanca dönüştürür. Çünkü o bilir ki Allah niyetini görür, sözlerini değil. Bir ilişkide niyetin doğruysa yol uzasa da sonunda doğru yere varırsın. Ama niyetinde bencillik varsa en kısa yol bile seni kendine yabancılaştırır. Sonuç olarak bir bağın Allah'tan olup olmadığını anlamanın en sade yolu niyetine bakmaktır. Eğer o kişiyi Allah için seviyorsan, o sevgi seni yormaz, seni büyütür. Çünkü saf niyet kalbi karanlıktan arındırır. Allah bazen sadece o sevgiyi değil, o niyeti korur. Ve sen bir gün dönüp baktığında fark edersin ki dua ettiğin değil, niyet ettiğin şey kabul olmuştur. Hayatta en zor kararlardan biri bir insandan vazgeçip geçmemeye karar vermektir. Çünkü kalp çoğu zaman devam et derken akıl artık bırak der. İşte bu noktada İslam'ın öğrettiği teslimiyet devreye girer. Teslimiyet kaderin önünde susmak değildir. Allah'ın planına güvenmektir. Bazen vazgeçmek, pes etmek değil, ilahi plana saygı duymaktır. Çünkü Allah Kur'an'da buyurur: Sizin hoşlanmadığınız şeylerde hayır olabilir. Bakara iki yüz on altı. Belki de bıraktığın şey Allah'ın seni koruduğu bir kapıdır. İslam'da sabır kadar tevekkül de önemlidir. Tevekkül bir şey için elinden geleni yapıp sonucunu Allah'a bırakmaktır. Bu hem vazgeçmeyi hem de devam etmeyi kapsar. Çünkü bazen Allah seni o kişiyle sınar. Bazen de o kişiyi senden alarak sınar. Önemli olan hangisini yaşarsan yaşa, yönünü değiştirmemektir. Vazgeçmek bazen Allah'ın artık buraya kadar demesidir. Devam etmekse şimdi sen olgunlaştın mesajıdır. Her ikisi de rahmettir. Yeter ki sen direnirken kibirle değil, imanla dur.
Bir örnek düşünelim. Birini çok sevdin, dua ettin, sabrettin ama sonunda yollar ayrıldı. O an kalbin kırılır ama biraz zaman geçtikten sonra fark edersin. O kişi olmasa sen bu kadar büyümeyecektin. Çünkü Allah bazen seni bir insana değil, bir farkındalığa kavuşturur. O kişiyle yolların ayrılması kayıp değildir, yön değişikliğidir. Allah seni ondan uzaklaştırırken bile seni kendine yaklaştırıyordur. Bazen de tam tersi olur. Her şeyden vazgeçmek üzereyken içinden bir ses bir kez daha dene der. İşte bu, kalbe düşen ilahi cesaret kıvılcımıdır. Çünkü Allah seni yalnızca bırakman için değil, bazen direnmen için de sınar. O yüzden dua etmeden karar verme. Allah'ım, bu bağı sürdürmem mi gerekir yoksa bırakmam mı diye sor. Eğer kalbinde bırakırken acı ama huzur, sürdürürken tutku ama gerginlik hissediyorsan cevabı bulmuşsundur. Çünkü Allah'tan gelen şey huzurla gelir, nefsin oyunları ise gerilimle. Teslimiyetin sırrı sonucu kontrol etmeye çalışmamakta gizlidir. Bırakmak da bir ibadettir. Eğer Allah için bırakıyorsan. Çünkü gerçek teslimiyet, istediğim gibi olsun değil, hayırlısı neyse o olsun diyebilmektir. Bu cümle basit görünür ama büyük bir imandır. Çünkü o anda artık kendi planını değil, Allah'ın planını seçmişsindir. Tasavvuf ehli der ki, bazen Allah seni bir kişiden alır çünkü seni kendine vermek ister. Gerçek vazgeçiş, sevgiyi bitirmek değil, sevgiyi daha yüce bir anlamda taşımaya başlamaktır. Birini bırakmak, onu silmek değildir. Kalbinde ona hakkını helal edip Allah'a emanet etmektir. Çünkü Allah'a bırakılan hiçbir şey kaybolmaz. Sadece doğru zamana taşınır. Bir başka örnek. Bir kişiyle vedalaşırsın ama onu her düşündüğünde kalbinde kin değil dua olur. Bu olgun bir kalbin işaretidir. Çünkü vazgeçmek sevgisiz olmak değil, sevgiyi özgür bırakmaktır. Allah böyle kalpleri sever. Çünkü onlar sevgiyi sahiplenmez, teslim eder ve o anda kalp gerçekten hafifler. Çünkü yük artık onun değildir. Sonuç olarak Allah bazen vazgeç der, bazen devam et der. Her iki durumda da senin görevin aynıdır. Huzuru korumak. Eğer birinden uzaklaşmak seni Allah'a yaklaştırıyorsa, bırakmak doğrudur. Eğer birine sabretmek seni olgunlaştırıyorsa, kalmak doğrudur. Teslimiyet sonucu değil, süreci Allah'a bırakmaktır. Çünkü bazen gitmek de bir duadır, kalmak da. Ve her ikisinde de kazanan Allah'a güvenen kalptir. Hayatta karşımıza çıkan her insan bir tesadüf değil, bir mesajdır. Kimi bize sabrı öğretir, kimi sevgiyi, kimi de bırakmayı.
Ama hepsi Allah'ın kalbimize bıraktığı birer ders gibidir. O yüzden biriyle yolların ayrıldığında neden diye sormak yerine ne öğrendim diye düşün. Çünkü Allah kimseyi boşuna göndermez. Bazen bir insan seni incitmek için değil, şifalanman için dokunur hayatına. İslam bize şunu öğretir. Her ayrılık, her kavuşma, her sessizlik Allah'ın planının bir parçasıdır. Sen sadece niyetini koru. Çünkü Rabbin senin kalbinde ne taşıdığını bilir. Birine tutunman gerekiyorsa kalbine sükunet verir. Bırakman gerekiyorsa güç verir. Yeter ki duygularının içinde boğulma. Çünkü Allah seni duygularınla değil sabırla sınar. Belki bugün birine karşı kararsızsın. Gitmeli misin, kalmalı mı? Sevgi mi, sınav mı? Cevap aslında çok basit. Eğer o kişi seni Allah'a yaklaştırıyorsa bu bağ kıymetlidir. Ama uzaklaştırıyorsa artık bırakmanın vakti gelmiştir. Teslimiyet bazen elini uzatmak değil, ellerini açıp sen bilirsin Allah'ım diyebilmektir. Unutma, Allah'ın planı her zaman senin planından üstündür. Bugün anlamadığın şeyler yarın seni koruduklarını fark edeceğin hikmetlere dönüşecek. O yüzden kalbini sakin tut. Çünkü gerçekten senin olanı Allah saklar. Senin olmayanı ise seni korumak için alır. Ve sen bir gün dönüp baktığında iyi ki o an sabretmişim diyeceksin. Eğer bu videoda kalbine dokunan bir şey bulduysan yorumlara rasyonel yol yaz. Çünkü bu sadece bir isim değil, akılla kalbin teslimiyetle bilincin birleştiği yolun adı. Rabbim kalbine düşen her kişide hayır, her sınavında hikmet, her ayrılığında huzur versin. Unutma, doğru insanı bulmak değil, Allah'ın sana uygun kıldığı insana sabretmek en büyük olgunluktur.